Peki hocam bir de tabii e, burayı düşünen arkadaşlar çok çeşitli kültürel seviyelerden, ekonomik seviyelerden geliyorlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi evli olarak gelenler olabiliyor, buradayken evlenenler olabiliyor, bekar gelenler olabiliyor.
Hı hı. Evet.
E, burada bir şekilde doktora yapacak arkadaş veya yüksek lisans yapacak veya sonrasında iş bulacak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu arkadaşlar burada ne bekler? Yaşam pahalı mıdır Türkiye'ye göre? Veya burada gelir elde edecekse burada elde ettiği gelirle burada yaşaması mümkün müdür?
Hı hı.
Veya yaşarsa da nasıl bir hayat yaşar?
Hı hı.
Yani çok mu lüks yaşar, çok mu e, kısıtlı yaşar?
Evet. Evet.
E, Biraz bu konularda fikir verebilir misiniz? Belki tam sayıları vermeniz veya şey çok mümkün olmayabilir.
Elbette. Evet.
O da değişebilir kişiye göre ama en azından fikir açısından ne söylersiniz?
Evet. E, Kişiye göre de değişiyor beklentiler, bölgelere göre de çok değişiyor.
Evet.
Amerika'da özellikle sadece ne kadar verdiğine, rakama bakarak e, bir karar vermesinler her, her halükarda eğer üniversitenin verdiği miktara bakarlarsa. e, Amerika kendi içerisinde yaşam şartları çok farklı. Batı yakası, Doğu yakası, Midwest dediğimiz bu orta kısım.
Hı hı.
Bunlardaki e, hem yaşam standartları belli şeyin çıtanın, çıtanın üzerinde olsa da e, yaşam maliyeti toplam çok farklı.
Hı hı.
Ama genelde şunu bilmelerinde fayda var. Birçok okulda e, verilen bu ücret, okulların verdiği rakamlar oranın yaşam standartlarını asgari düzeyini karşılayacak düzeyde oluyor.
Hı hı.
Yani Kaliforniya'da bir okulla Midwest'te, e, Orta Amerika'da bir okulun verdiği rakamı rakamsal olarak kıyaslamamak lazım.
Hı hı.
Ee, Orta Amerika'da yaşam şartları çok daha uygun, Kaliforniya çok daha pahalı. Buna gene paralel oluyor genelde bu ücretler.
Onu bir şekilde hesaplayıp sizi öldürmeyecek bir parayı veriyorlar yani.
Tabii. Tabii yani ama tabii lüks bir hayat yaşama imkanınız yok özellikle doktora da öğrenciyken.
Bu doktora da öğrenciyken.
Ee, şöyle ya aslında e, T- T A ya da R A olursanız zaten genelde aslında ben bunun e, öyle olduğunu varsayıyorum.
T A veya R A olursanız.
Eğer doktora yapıyorsanız aynı zamanda T A'ya, yani çok çok büyük oranda bu böyle yani.
Bu biraz da şart.
Ki doktorunuzun karşılığını da e, gerçekten hakkıyla vermek için bu T A'lik ve R A'lik görevini aslında yapmış olmanızı e, tavsiye ediyorlar yani.
Peki.